Let the darkness take control.
Selamun aleyküm millet. Yeniden karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz yine bildiğiniz gibi virüs yaydığımız Plague Inc. Ee, bu sefer mantarla oynayacağız. Mantar bildiğimiz mantar yani yazıyor şurada gördüğünüz özelliklere. Ama ve lakin bu mantarın bir ee, artı bir özelliği var. Yani onu da göstereceğim. Şimdi buradan şunları özelliklerini, eklentilerini yapalım. He, tamamdır. Bazı özellikler yeni geldiği için normal. Buraya C, yani C S G O. Bir dakika, doğru mu yazdık? C, e, bu mantarımızın ana özelliği içinde C S G O hilecilerini barındırması. O zaman ilkten bir Çin'de başlayalım. İlkten havadan yayılmaya verelim. Bundan sonraki bölümümüzde çok güzel bir şey gelecek. Tüm hile, yani şu ana kadar gel-, gelmiş olan bütün Minecraft velet, e, veletleri, LoL veletleri, daha doğrusu Minecraft hilecileri, ikisi de aynı. Şimdiki C S G O hilecileri falan hepsinin bir arada bulunduğu bir hilecileri ge-, yani ve bir şey ge-, göstereceğim size. Şöyle hızlandıralım. Ee, şöyle şunlara verelim. Başka ülkelere yayılmasını arttırıyor. Bu mantar sporu daha, yani bunun yayılma hızı çok daha fazla. Gördüğünüz gibi başka ülke, yani mantar sporunun ana özelliği aslında mantarın ana özelliği şu. Buradan, e, yetenekler kısmından yeteneğini verdiğiniz zaman başka ülkelere hemen sıçrıyor. Ana özelliği bu, yani bir anda başka ülkelerde bulunabiliyor. Ama bizdeki, biz birazcık R P yaptığımız için burada içindeki barındırdığı virüs daha başka. Bu C S G O hilecilerini barındırıyor şu anda içinde. Suya karşı bir verelim. Şöyle. Ne kadar lazım? Ha, on dört.
Neden gelmiyor? Hop şöyle alalım. Yayılma hızı niye bu kadar düştü onu bilmiyorum ama. Oha. Orta Asya, Orta Asya'da patladık. Ne oluyor lan? Bir şey oldu daha demin patladık. Bir dakika. Ben tam da şeyini okumamıştım. He tamam, doğru okumuşum. Doğru biliyorum. Yani başka ülkelere daha hızlı yayılmasını sağlıyor da. Tamam, Çin'in de tamamını ele geçirdik. Mantar sporunu tam hatırlayamadığım için birazcık sıkıntı oldu. Ama ve lakin bu, bundan sonraki video bomba bir şey olacak. Yani daha doğrusu adı <laughs> bomba olacak. Yine Plague Inc olacak. Şöyle verelim. Soğuğa karşı dayanıklılığı verdik ve gördüğünüz gibi soğuk ülkelerde komple. Birazcık da sıcağa karşı verelim. Aslında buralar soğuk da değil. Yani, hani, hop hop. Tamam. Daha yayılmaya vermeme gerek yok. Şimdi bekleyeceğiz sadece. Gitmeden son anda yakaladık. C S G O hilecileri yakında tüm dünyaya etkisi altına alacak. Dünyanın yarısından fazlasını elimiz altına aldık.
Grönland'a niye hiç gitmedi bilmiyorum. Ya mantar sporundan oynarken kolay oluyor. O özelliklerden birine veriyorsunuz. Hop burada çıkıyor hemen. Ya burada Grönland'da niye insan yaşar ki? Evet. Artı iki veriyor bu da öbürkü gibi ama mutasyona uğramasını istemedim. Gö- videoda konuşurken gözden kaçabilir. Ve ondan sonra patlamayalım boşuna. Evet, bazı ülkelerde de yok. O zaman bir on bir verelim. Diğer bir ülkelere sıçrasın. Hadi ama. Hepsini verdim valla. Oh tamam, bütün ülkelere gitti. C S G O hilecileri tüm dünyada. Yani daha doğrusu tüm ülkelerde. Hatta şimdi de dur. Yavaştan öldürmeye başlayalım mı diyeceğim de hastalıklı insanları öldürdüğümüz için hastalığın yayılması azalıyor. Diğer dünya, ülkelerde. Gördüğünüz gibi bir anda patlıyor zaten. Tüm dünya şimdiden elimizin altına geldi. O zaman birazcık öldürelim ya. Sıfır. Sağlıklı. Tamam ya, onlar da yayılma hızından direkt şey olur. Oh, iki yüz. Tamam. Oha, yavaş lan. Tamam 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 tamam, yavaş yavaş. Ya bir dur. Ee, ne kadar insan? Galiba başaramayacağız bu sefer. Başaramadık abi diyeceğiz birazdan. Pardon, yanlış yere tıkladım heyecandan. La araştırmanın yüzde ellisini yaptılar zaten.
Yavaş lan. Yavaş, kaç tane alıyorsun yavaş. Şöyle şuradan bir iki tane bir şey daha verdik mi hepsini öldürürüz. Sağlıklı insanlar hadi. Ee, öldürme hızımızdan sağlıklı insanların yok olması yüzde yetmişi. Tamam. Tamam, kazandık kazandık. Heh, tamam. Kazandık. Oy. Bir anda kalbim duruyordu. Bir anda yenileceğim diye çok korktum. Tüm herkesi öldürdük. Ama ilk defa en yakını buydu gençler. En yakını buydu. En yakını buydu valla. O zaman gençler, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, önümüzdeki videolarda, yani önümüzdeki hastalıkların adları ne olsun onları söylemeyi unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. E hadi. Ama hadi. Tamam. Ne güzel bitiriş yaptım, hala ölmediler ya. Yaşamaktır bir umut. O zaman hoşça kalın. İyi günler.